Hakan abi, Sayın BDDK Başkanı Kavcıoğlu'ndan açıklamalar var.
Evet, gördüm, gördüm.
Yani bu ne diyelim, bizim çok çok konuştuğumuz röportaj bir tarafa, burada önemli bilgileri de görüyoruz.
Haklısın.
Bu mesela Orhan Bey'i bayağı şaşırttı. Diyor ki Sayın Kavcıoğlu, bankacılık sektörünün kredi artmaya devam ederken varlık kalitesinin önemli bir göstergesi olan takibe dönüşüm oranı %1,5'la tarihi düşük seviyede.
Evet.
Bu Avrupa Birliği'nde 2,3, AB ortalamasının da altında takibe düşen krediler 1,5, ama bu herhalde dip seviyedir. Çünkü ekonomi yavaşlıyor diyorsak faizler bu kadar çok, hani bir miktar takibe düşen kredilerde artış olabilir gibi naçizane bana geliyor. Sen ne dersin bu orana?
Öyle zaten bankacılarla da konuşunca biraz öyle bir beklenti var.
Hı hı.
Yani Ocak'tan sonra, yani bu sene artık bitiyor. Ama Ocak'tan sonra buralarda hafif hafif bu takipteki alacak meselesinin biraz artabileceği konuları ifade ediliyor. Bu da biraz 2024'ün 2022 ve 2023'e göre daha farklı bir seyir izleyeceği bu tarafta bize biraz daha hatırlatıyor.
Hı hı.
Çünkü 2022-2023, özellikle 2023'ün bir ilk çeyreği diyeyim, ucuz kredi bulunabilen ve borçların da bu güzel ucuz kredilerle, yüksek enflasyon, ucuz kredi, borçlar rahat çevrilebildi. Oradan faydalandı iş hayatı. Şimdi 2024 bunun pek olmayacağı bir yıl. Zaten bir süredir de öyle gidiyor. Ama onun da bir dayanma dönemi var Barış, ister istemez.
Hı.
O dayanma dönemlerini yavaş yavaş aşmaya başladılar. Geçen gün onun için Ferda Besli'nin şirketler nasıl borçlanmalı, değişken faizli meselesi ve orada verdiği öngörüler bence belki bir kere daha okunması gereken bir yazı gibi geliyor bana Ekonomim.com'dan bu sefer tabii.
Değişken faizli kredi. Evet Hakan abi, sen Fatih Hoca ile sordun ya faiz indirimi. Mesela o 24'ün düşmesini bekliyor politika faizini.
Evet. 25'e düşmesini bekliyor, evet.
Evet, 25 miydi?
25. 2024'te 25'leri de görebiliriz diyordu.
Evet. O çok hızlı bir faiz indirimi demek mesela önümüzdeki sene.
İşte bence tabii sonunda diyor. 2025 ya 2024'ün ortasında anlamında demiyor. Önce 40'a sonra 25'e geriler diyor. Yıl sonunda 25'leri görebiliriz diyor. Hani belki 25'leri göremeyiz, onu bilmiyorum. Dediğin gibi işte o beklentilerle de bağlantılı, hocamın da dediği gibi o algıyı yönetebilecekse, o iletişimi yapabilecekse. Ama bir şey var, imkan var.
U dönüşü olmaz.
Ben de bu şans sohbetlerinde, bizim Ali Ağaoğlu ile yaptığımız sohbetlerde de o fikrimi ben de doğrusu söyledim. Çünkü eğer böyle gidecekse Zaten başka türlü bu program tam oturmayacak. Yani o sonuçları da görmeden de bizim bir tekrar canlanma havasına girmemiz, bir tekrar dinamizm kazanmamız zor olacağı için bence burada ısrar edilecek ve o faizler düşmeye başlayacak.
Hı hı.
Yani kredi faizinin de mevduat faizinin de düşeceği bir ortama doğru gidiyoruz. Hemen mi? Değil. İkinci yarıdan sonra başlama ihtimali yüksek.
Şimdi arkadaşlar bu programdan böyle kesitler alıp daha sonra gün içerisinde yayınlıyorlar ya.
Evet.
Hakan Güldağ iki nokta üst üste o faizler düşecek <laughs> diye manşeti atabilirler bizi buradan dinleyen editör arkadaşlarımız.
Düşecek ama yani onu da gör, yani o 2025'in enflasyon beklentilerine göre faizlerin eğer gerçekleşecekse program faizlerin de aşağı inmesi lazım.
İnşallah onları da görelim. Elçin.
Hocam da söyledi, bundan doğal da ne var dedi.
Doğru. Kavcıoğlu, Sayın Kavcıoğlu'nun açıklamasında şu da var. Takipteki krediler 1,5 ama eğer işler kötüleşse dahi bankaların çok güçlü olduğunu anlıyoruz. Ayrılan karşılıklar nedeniyle diyor ki Ekim 2023 itibariyle 3. grup krediler için %84.9, ikinci grup krediler için ise %23.1 seviyesinde Avrupa ve diğer birçok ülkeye kıyasla daha yüksek oranla karşılık ayrılmıştır. Bankalarca önemli bir ilave kayıp ihtimalini azaltmaktadır.
Evet.
Yani bu takipteki kredi oranı yükselse dahi bankalar kötü kredilere karşı önemli karşılıklar ayırmışlar. Hatta işte 3. grupta bu %84.9 gibi bir orana ulaşıyor.
Evet. Yani Sayın Kavcıoğlu'nun söylemlerinden de piyasada bankacılarla konuştuğumuzda da doğrusu yani bankalarla ilgili bir sorun, bir tedirginlik, bir alarm verici bir konu yok.
Hatta bu rasyonel politikalar bankaların daha sağlıklı bir yapıda ilerlemesini sağlıyor.
Bu aynen öyle. Şimdi o faizler düşmeye başlayınca bankalar da biraz para da kazanacaklar. 3 yıldır hani kimin ifadesi olduğu önemli değil ama tırnak içinde dayak yediklerini söyleyen bankalar bir anlamda biraz para kazanma noktasına da gelebilir.
Hı hı.
Bu da reel sektöre yansıyabilir. Çok mu iyimser konuşuyoruz bilmiyorum ama bu politikaların devamı biraz geleceğe ilişkin, özellikle 2024'ün ikinci yarısına ilişkin biraz daha umutlu, daha iyimser havada olmayı gerektiriyor demeyeyim.
İnşallah.
Daha iyimser hava için bir zemin hazırlıyor gibi. Geçen Serhat Gürleyen'in de aynı yönde bir şeyi vardı. İyimser olmak için dünyaya göre daha fazla nedenimiz var diyordu.
Postada
Bence onlar yavaş yavaş ortaya çıkıyor.
iyi haberler var diyordu. Son olarak evet.
E-postada iyi haberler var diyordu.